Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, limonata tarifini anlatacağım. En güzel limonata, böyle aromalı, güzel, e, yazın içildiğinde böyle içi serinletecek, ferahlatacak limonata nasıl yapılır bunu tarif edeceğim. Bunu yapmak için iki tane malzemeye ihtiyacımız var. Birincisi şeker, ikincisi limon. İki tane limona ihtiyacımız var. Ee, bir de dikkat etmemiz gereken en önemli husus ellerimizin temiz olması. Çünkü limonatayı elimizle yoğuracağız, e, şekerle birlikte. Aromasının, kabuğundaki o aromanın, e, limonsu kokunun ve tadın e, çıkması için bunu şekerle birlikte yoğurmamız gerekiyor. Ve çıplak el yapacağız bunu. Aynı hamuru yoğurur gibi yoğuracağız. Ve göreceksiniz e, aroması öyle güzel çıkacak ki içtiğinizde gerçekten ben böyle bir limonata içmemişim diyeceksiniz. İnternetten baktım, çok fazla tarif var ama bu tariflerin e, hepsinin mantığı aynı noktaya dayansa da e, işlemi uzatıyorlar ve bu da insanlarda üşengeçliğe sebep olabiliyor. Ama bu tarifte böyle bir şey yok. Herkes e, üç dört dakikada bu limonata yapabilecek. Hadi birlikte yapalım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bazı limonlarda e, mumlama dedikleri bir işleme tabi tutuyorlar. Yani e, bu limonun üzerinde mum denilen bir tabaka oluyor. Daha uzun dayansın diye. Bunu kontrol edebilirsiniz bıçakla. Şu şekilde bıçakla kazıyarak üzerinde mumsu bir tabaka var mı yok mu kontrol edin. Çünkü biz bunu yoğuracağız ve bu içeceğimize karışsın istemeyiz. E, benimkinde yok, temiz. O yüzden ben direkt kesim işlemine geçiyorum. Limonları gelişi güzel küp küp doğruyorum. Bu arada şeker tam yarım bardak olacak. Yarım bardaktan az olursa limonatanız şekersiz olur. Yarım bardaktan fazla olursa limonatanız şekerli olur. Yani bunun ölçüsü tam ama tam yarım bardak şeker. Limonu da söyleyeyim. Limon normalde bir buçuk limon ve iki limon arasında değişiyor. Benim limonumun bir tanesi büyük, bir tanesi küçük olduğu için ben iki limon kullandım. Ama eğer limonlarınız büyükse kesinlikle bir buçuk limon kullanın. Bu limonun oranı da çok önemli. Eğer ki büyük limondan iki tane kullanırsanız limonatanız ekşi olur. Limonlarımı doğradım. Bunun üzerine yarım su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Burada bir litre suyum var hazır. Bunun içerisinden çıkan e, aromalı suyu bunun içerisine atacağım ve limonatam hazır. Şimdi bunu yoğurmaya başlıyorum.
Bu şekilde limonunuzu Ovuyoruz. İçindeki su yeterince zaten bol çıktı.
Dediğim gibi elinizin çok temiz olması lazım. Çünkü bunu tıpkı elle yoğrulan bir hamur gibi yoğurmanız gerekecek. Bu limonun kokusu ve aroması kabuğunda, e, saklı ve D-leman denilen bir madde. Bu maddenin çıkması için kabuğunun sıkılması gerekiyor. Diğer başka tariflerde bu rendeleniyor. Buna benzer işlemler yapıyorlar ama buna hiç gerek yok. Hem gereksiz bulaşık çıkıyor hem insanların gözünde bu büyüyor. Zaten şekerle bunu ovduğunuz zaman göreceksiniz sapsarı suyu çıkacak. Tek yapmanız gereken şekerle birlikte limonu böyle iki dakika ovmanız yeterli. Ee, eğer benim işim acele değil, e, hemen içmeyeceğim, yarın içeceğim derseniz bu hazırlamış olduğumuz, e, suyu, karışımı limonları hiç içinden almadan bir gün dolapta bekletirseniz, hatta iki gün bile bekletseniz, e, üç gün bile olabilir. Aroması daha çok çıkar. Sadece biraz daha suyunu fazlalaştırabilirsiniz. Ama olur. Dolapta hiçbir şey olmuyor. iki üç gün durabiliyor. Ama bir gün bekletirseniz daha lezzetli olacağını söyleyebilirim. Tek yapmanız gereken bunu elinizle şöyle sıktıra sıktıra suyunu çıkartmanız. Çok güzel suyum çıktı. Limonatalarımın suyu harika gözüküyor. Şimdi bunları ayıralım. Kabukları atabilirsiniz. Ben içecek yapmayı ve içmeyi seviyorum. O yüzden böyle uğraşmak hoşuma gidiyor. Arkadaşlar bunu bir şeyle ezseniz de olmuyor. Bu limonatayı güzel içmek istiyorsanız bu elle yoğrulacak. Başka türlü olmaz. Bilerek plastik, e, kap kullandım çünkü, e, bunun içerisine dökmem çok daha kolay oluyor.
Peçetem düştü. Şimdi bunu bunun içerisine aktarıyorum. Ben çekirdeklerini de süzmüyorum. Limonatam hazır. Afiyet olsun.